كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Ondan sonra ne yaptık? Namazın dışındaki farzlar nedir? Bir, hadesten taharet. Hadesten taharet nedir? Abdest, gusüldür. Bir insanın hadesten tahareti yoksa, yani guslü yoksa ve abdesti yoksa namaz kılamaz. Evet. Bir kimse abdestsiz kasıtlı olarak secde ederse ulemalar o kişi kafir olur diyor. Kasıtlı olarak abdestsiz secde edene alimler kafir olur diyor. Abdestsiz namaz kılınmaz. Gusülsüz namaz kılınmaz. Namazın dışındaki şartların başında ne vardır? Hadesten taharet vardır. Abdest olacak, gusül olacak. Ama nasıl abdest, ama nasıl gusül olacak? Yalap şalap olmayacak, israflı olmayacak, kuru yer kalmayacak. Dikkat edeceksin, dikkat edeceksin. Yoksa namazın olmaz. Ne dedik? Bir, hadesten taharet. İkincisi necasetten taharet. Elbisen temiz olacak. Namaz kıldığın yer temiz olacak. Seccaden temiz olacak. Cübben, şalvarın, sarığın, her şeyin temiz olacak. Necis bir şey olursa, mesela atıyorum işte üzerine idrar sıçradı, olmaz, temizleyeceksin. Evet. Üzerine herhangi bir hayvan pisliği oldu ya da değişik bir şey, temizleyeceksin. O bölgeyi yıkayacaksın. Ha ne olur kardeşim? Çamur olur. Tozunu attın, baktın çamurdan eser kalmadı. Yani temiz çamursa tamam, ha bazı olur lağımlı çamurdur, pis çamurdur. O bölgeyi yıkayacaksın kardeşim. Yıkamadan o namaza duramazsın. Namaz kıldığın yer temiz olacak, cami temiz olacak, mescit temiz olacak, yerde bir kırıntı olmayacak. Kim bir camide, bir mescitte yerden bir toz kaldırsa denir ki o kişi sanki Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın gözüne kaçmış bir toz tanesini çıkarmış kadar sevap alır. Evet. Bir kimse bir camide, bir mescitte yerden bir toz kaldırırsa Allah Celle Celaluhu o kaldırdığı toz miktarı kadar o kişiye cennette huri verecek inşallah. Evet. Ne dedik? Hadesten taharet, abdest ve gusül olacak. İki, necasetten taharet, Namaz kıldığın yer elbisen temiz olacak, bedenin temiz olacak, tırnakların kaplan pençesi olmayacak. Tırnakların içindeki pislikleri köpek yese doyar. Evet, adam tırnağı uzatmış da uzatmış, arasına pislik dolmuş. Bir de gusül alıyor, abdest alıyor ellerle. Olur mu kardeşim? Olmaz. Su geçmezse olmaz. O tırnaklarını keseceksin. Yani adamın tırnağını makas kesmiyor. Ne yapıyor? Spiral makinesiyle keseceksin. Nasıl keseceksin yani? Kesmiyor. Böyle yani tırnak artık tırnaklıktan çıkmış. Ya insan hiç mi bakmaz eline ya? Hiç mi duymadın? Cuma günü tırnak kesmek sünnettir. Hiç mi duymadın? Şeytan çocuklarını insanların tırnaklarının, uzayan tırnaklarının altında gölgelendirir. Hiç mi duymadın? Allah için uyarıyoruz. Hadesten taharet, necasetten taharet. Üç, setre avret. Evet. Setre avret bizim maalesef bugün Müslümanların çoğunun sıkıntılı meselesi. Biz bu cübbeyi niye giyiyoruz biliyor musun kardeşim? Bu setre avrettir. Avret mahallinin örtülmesidir. Kadınlarda el ve yüz müstesna. Kadınlarda sadece el ve yüz müstesna. Geri kalan bütün vücut örtülecek kadınlarda. Setre avret budur kadınlarda. Erkeklerde ne var? Avret mahalli, yani göbek ile diz kapağı arası, yani diz kapağının altında olacak. Eğer bu kısımdan bir yerden dörtte bir açılırsa kardeşim o namaz olmuyor. Maalesef bugün çoğu Müslüman, gençler özellikle, yazın özellikle kısacık tişört giyiyor. Altına da atlet giymiyor. Allah selamet versin. Semiyallahu limen hamide. Adamın sırtı da açıldı, her tarafı açıldı. Arkadaki zaten ona baktı, sonunda namaz gitti. Allah selamet versin. Ne olacak? Hı? Ya adama diyorum ki, ya kardeş sen namaz kılıyorsun. Altına atlet giy. Ya ben atlet giyemiyorum hocam. Ben altıma atlet giy. Ben kışın bile... Ya arkadaşım bana ne senin yazın, kışın atlet giyip giyememenden. Benim derdim başka. Sen altına atlet giymiyorsun. Kısacıcık tişört giyiyorsun. Sen o bir de o kıyafetle camiye gidiyorsun. Ya namaza duruyorsun. Sen rükûa eğildiğin zaman, senin sırtın açıldığı zaman senin kardeşim namazın bozuluyor. Setre avret. Allah muhafaza. Adamın sırtı açılmıyor. Her taraf piyasada yani. Her taraf. Çatal, bıçak her taraf ortada. E peki bunu gören arkadaki adamın ne oluyor? Adam kalkıp namazda sen... Aa, onun da gitti. Olmaz, yapılmaz. Sen kılına, kıyafetine dikkat edeceksin. Kısacık şortla namaz olmaz. Evet, setre avret budur. Atletle namaz olmaz. Edepsizliktir. Edepsizliktir. Pijamayla namaz olmaz. Edepsizliktir. Donla namaz olmaz. Edepsizliktir. Erkekler için söylüyorum. Hanım kardeşler, size de şunu söylüyorum.
Sen sokağa çıktığın zaman ne kadar çok süsleniyorsan kardeşim, en güzel elbiselerini giyiyorsan Allah Celle Celaluhu huzuruna çıktığın zaman da en güzel elbiselerini giyeceksin. Müslüman erkek. Sen sokakta bilmem nerelere davetliyken en kral cübbeni giyiyorsun da, en pahalı cübbeni giyiyorsun da, peki namaza durduğun zaman ne yapıyorsun? Ne bulsa onu giyiyor. İmam-ı Azam'ın üzerindeki cübbe bin dinarlık. Bin. Namaz kılarken gidiyor. Cübbe bin dinarlık. Niye? Allah'ın huzuruna çıkıyorum. Allah'ın karşısına çıkıyorum. En kıymetli, en pahalı kıyafetlerimi giyeceğim. Evet. Sen ne ayaksın Müslüman? Allah selamet versin. Tişört bir tarafta, atlet bir tarafta. Tövbe estağfurullah. Ya utanmasa donla namaz kılacak, boxer'la namaz kılacaklar ya. Utanmasalar ya. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Allah rızası için uyuyoruz kardeşim. Setr avetine dikkat edeceksin. Dört, istikbali kıble. Kıbleye döneceksin. Senin kıble misal bu taraf, sen döndün bu tarafa. Allah sana selamet versin yani. Adam ne diyor? Ben diyor Mescid-i Aksa'ya dönüyorum. Olmaz. Olmaz. Mescid-i Aksa'ya dönüp namaz kılamazsın. Kabul olmaz. Bugün kendini bilmez. Neydi belirsizler çıkmış. Mescid-i Aksa'ya dönüp namaz kılıyor. Kabe'ye döneceksin. Şimdi kıblede şöyle bir şey var. Tam tutturamazsak ne olacak? Ya yaklaşık bir on beş derece açıya yani müsamaha ediliyor. on beş derece. Ama bariz bir şekilde de kardeşim yani bilmeden, sormadan, yani adamın evine misafirliğe gidiyorsun. Baba diyorsun kıble ne taraf? Kıble ne taraf? Kıble, kıble. Adama sanki şeyini sorduk ya. Telefonun pin kodunu sorduk sanki. Söylemiyor. Bilmiyor. Anne kıble ne tarafta? Baba kıble ne tarafta? Sen evde bir kere namaz kıldın mı? Kılmamış. O evden huzur gelir mi? O evden bereket gelir mi kardeşim? İstikbali kıble. Kıbleyi bileceksin. Namazı kıbleye dönerek kılacaksın. Sen dahi evindeki kıbleyi bilmiyorsan kardeşim Allah sana iman selameti versin diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum ve sana yazıklar olsun diyorum. Evet. Açık açık söylüyorum. Allah sana hidayet versin ama sana yazıklar olsun. Bir adam evindeki kıbleyi nasıl bilmez? Devam ediyoruz. İstikbali kıble beş vakit. Allah Celle Celaluhu'nun indindeki en sevimli amel vaktinde kılınan namazdır. Evet. Bir daha söylüyorum. Allah Celle Celaluhu indindeki en sevimli amel vaktinde kılınan namazdır. Bir insan namazını vaktinde kılarsa Allah Celle Celaluhu ondan daha nice, ondan daha güzel bir amel sevmiyor.
Ve namazı vaktinin dışında kılanlar, namazı vakitsiz kılanlar, üç dakika kala kılanlar, beş dakika kala kılanlar, on dakika kala kılanlar, yatacak yeriniz yok. Namazı vaktinde kılmayanların bile başına gelecek musibetler var. Evet, yanlış duymadınız. Ya hem namaz kılıyoruz hem bir de vakte kılmadığımız için azap mı görüyoruz? Ya kardeşim, ben sana açık açık söylüyorum. Bunu her zaman söyleyeceğim. Seni patronun çağırsa iki saat sonra gitsen sana demez mi? Seni yerden yere vurmaz mı? Seni kovmaz mı? He? Allah Celle Celaluhu çağırıyor. İki saat sonra namaz kılıyorsun. İki, öğlen namazını ikindi on dakika kala kılıyorsun. Utanmadan, sıkılmadan. İşin vardı, gücün vardı. Ama kardeşim patron çağırınca beş dakikada koşuyorsun. iki saat sonra gitsen ya, ya hemen gitmem lazım. Ben şimdi patron beni çağırdı. Ben şimdi bu adamın önüne iki saat sonra gitsem beni kovar. Sen patronunu Allah'tan üstün tutuyorsun. Haşa ve kella. Kusura bakmayacaksın canım. Allah Celle Celaluhu indindeki en sevimli amel vaktinde kılınan namazdır. Ve vaktinde namazı kılmayanlar, ben sana söyleyeyim kardeşim, onun sonucu nedir biliyor musun kardeşim? Vaktinde kılmazsan iş kazaya kalıyor. Kazalar başladıktan sonra kaza üstüne kaza, kaza üstüne kaza, sonra tutanak da tutamazsın kardeşim. Sonra bakarsın namaz da gitmiş. Evet. Bir adam namazı vaktinde kılmazsa bu sefer namazı kazaya bırakmaya başlar. Namazı kazaya bırakmaya başlayan adam bu sefer ha şimdi kılarım, ha sonra kılarım, bir bakar kardeşim. Elde ayakta namaz kalmamış, ibadet kalmamış, amel kalmamış. Ne yapacaksın? Yazık etme kendine Müslüman. Namazı vaktinde kıl, camide kıl, cemaatle kıl. Evet. De dedik, namazın dışındaki farzlar altıdır dedik. Bir, hadesten taharet. İki, necasetten taharet. Üç, setre avret. Dört, istikbali kıble. Beş, vakit. Altı, niyet. Evet. Kişinin niyeti amelinden üstündür. Hanefilerde niyet kalben yapılır. Ama Şafilerde niyet sesli yapılır. Ama maşallah bizim mescitte Hanefiler Şafi'den beter. Beter derken yani adam safın bir ucunda, ben öbür ucunda adamın ettiğini niyet ediyorum. Allah ya Rabbi niyet ettim. Ya arkadaşım ne gerek var ya? Kalben et. Sen zaten senin niyetin camiye giderken öğlen namazı niyetiyle gitmek değil mi? Sen öğlen namazın ilk niyetini, ilk, ilk rekatını kılarken yani Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için iki namazını farz diye niyet etmiyorsun ki. Niyet ettim senin rızan için öğlenin ilk sünnetini kılmayı diyorsun. Sen bunu yüksek sesle yaparsan yanılırsın, aklın karışır. Öğlen de ikindi mi de akşam mıydı böyle dersin, sapıtırsın yani. Ama asıl niyet, niyet edeceksin. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için bugünkü sabah namazını farzını kılmaya, bugünkü akşam namazını farzını kılmaya dedi her neyse. Herhangi bir namaz. Uydum hazır olan imama ya da bana uyan cemaate kıldırmaya. He, Şafii sen Sesli, sesli derken bağırarak değil yani kendi duyacağın kadar. Hanefiysen içinden de niyet edebilirsin. İnşallah namazın dışındaki altı farzı saydık.